No me mires con esos ojos.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara.
Vallahi internetten hiçbir şey yok televizyonda ya. İçimizi baydınız resmen ya. Şu hale bak. Bir kanal yukarı çıkıyor, her şey çok güzel. Bir kanal aşağı iniyor, her şey çok kötü. Bir kanal yukarı çıkıyor, uçuyor. Bir kanal aşağı iniyor, göçüyor. Hangisi kardeşim ya? Bizi de manyak ettiniz. Aha, fatura da geldi. Her ay aynı gün, aynı saat, aynı dakika fatura. Hiç değişmedi yani. Hep niye ya? 900 lira mı? Nasıl olur 900 lira ya? Ulan ben bir daha bakayım. Baktım hala 900 lira. Vallahi olamaz ya böyle bir şey. Faturaya 900 lira gidilir mi ya? 90 lira mı? Yok, 0 lira. Allah! Faturaya 900 lira gidilir mi?
Selam. Çok değişik bir şey oldu. Sessiz yayın yapacaktım ama vazgeçtim. Selam Luna. Ah Lele. Bir dakika, şu kombin bu kombini bazıları anlar. Luna anladı o kombin. Yani erkeği diyeyim yani. Bir dakika, Queen yazmış. Please bir şey diyeceğim sana, pet verebilir miyim hediye? Yani hediye olmaz çünkü hediye yani yaygınım yok. Of. Efendim Luna. Bakıyorum. Efendim Luna. Uf,
Lütfen köye gidelim. Tamam işte. Çocuklukta gittiğimiz babaannemin köyü bu. Köyde bir yer.
Abi anahtarı da var. Hadi gel şu köye gidelim.
Ya saçmalama Nurullah. Zaten buramından köy hayatı hiç çekemem lütfen.
Bak temiz hava alacağız. Ayağımız toprağa değecek. Elektrikli atalım abi köyde.
Bak yine elektrik dedi benim asabımı bozdun ha. Sinirimi tepeme çıkardın ha. Tut elektrik dedi yine.
Abi istiyorsan benimle eski köye gidelim ya.
Yok Nurullah gidelim.
Hadi gidelim abi ya. Yok gitmiyorum. Lütfen hadi gidelim abi. Kırma beni lütfen.
Yalvar biraz yalvar.
Lütfen yeni bir şey ya.
Biraz daha yalvar.
Hadi Recep.
Tamam hadi git babamla. Tamam git hazırla babamı. Salih abi.
Ne oldu Recep?
Abi yanına ya.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, Luna maalesef bana ev ödevlerini şey istedi. Cevaplarını. Arkadaşlar bir dakika. Özür dilerim.
Kanka o bir şey mi? Kanka orada ödev bile değil onlar. Üç tane şey var ya, Teacher's Note dışında şey. Oraya işte hepsine always de, akıllı öğrenci olursun. Hepsine always de. Evet. Arkadaşlar
Kim yapacak? Benim yapacağım. Sen yapacağım tabii. Ya benim değil mi? Hadi başla. Hadi benim yapacağım.
kanka orada şimdi şey yazıyor. I can talk about. İşte bunun hakkında yazabilirim. İşte bunun hakkında konuşabilirim. Kanka always her zaman demek. Her zamanda da işte şey oluyor. Hani her zaman yapabilirim ya da istediklerine bazen diyebilirsin. Kanka işte bir şeyler yazıyordu. Şu an pek mesela kolay yazılar falan yazıyor orada. İşte okul dersleri hakkında konuşabilirim. Kanka işte always de geç, bir şey değil o. Hoca falan bir şey sormuyor yani. O öylesine bir şey. Always de geç. <laughs> Ya hadi yazmış. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Luna ödevi öde odave odave mük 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 Türkçe. Anam. Anam. Anam diktik. Ya.
Kendi göstereceğim dur. Kanka direkt şey yap. Kendi göstereceğim dur.
Arkadaşlar Luna'nın ödevini yapsam daha iyiydi. Tamam gördüm. Arkadaşlar oyuna girmek isteyen girebilir.
Kanka şimdi bak şimdi buraya tıklayacaksın. Buranın Kumsal hadi. Yayınını basarım. Yayınını basarım.
Arkadaşlar Luna'yı arıyorum. Alo kanka.
Efendim ChatGPT ile yapıyorum.
Kanka ben de öyle yaptım.
Yapamıyorum.
Kanka şu an canlı yayındayım biliyorsun değil mi?
Ne?
Canlı yayındayım.
Sesimiz geliyor mu?
Geliyordur.
Yo, Ben baktım gelmiyor.
Bizim sesimiz gelmiyor.
İşte bizim sesimiz gelmiyor.
Dur full açayım. Full açık.
Kanka Ados Vlog kim? Adolli galiba vardı da gitmiş.
Bir şey soracağım. Sen hala ödevi mi yapıyorsun?
Hı hı.
Ben o yazarlık kitabında çok şey yani. Yazım kötü olmuştu, baştan sil yap yaptım.
Benim hocam valla önceden ablamla abimin hocasıydı. İşte şey diyebilirim yani. Hocam bu da bu da oldu. <laughs> Şaka şaka. Ama yani bana hep ne diyor hoca söyleyeyim mi?
Kanka Queen zengin.
Beni soy ismimle çağırıyorlar. Bombastik Saray diyeceğini düşündüm. De.
<laughs> Kanka zengin dedim.
Hı. Zengin bir abla. Ya. Kanka konuşma kapanırsa ben görevimi bitiririm. Telefon benden uzak
Kanka Queen'in iki tane gri kedisi var.
Ya
Hesabına girip çalacağım onu. <gasps> Kanka altın tavşanı var hem de binek.
çok iyi ya. Kanka zenginmiş o. O senin takipçin mi?
Hani takipçim oldu sana alakalı. Kanka bu ne? Kanka hakkını boşa bitirme. Ben vereyim cevapları. Kanka sen o kısmı ödevlerde bir şey yapma yani.
Kanka benim hakkım yok ki annemin telefonu bu. Annemin telefonu bu kanka.
Hmm. Haribo'mu çıkartayım ben de.
ChatGPT neden bizi uyarıyormuş söyleyeyim mi bazı konularda?
Ne?
Bazı konularda neden ChatGPT bizi uyarıyormuş söyleyeyim mi? Çünkü oradaki çalışan sizi yani bizi eğer uygunsuz bir şey söylersek ona, yani söylersek dediğim uygunsuz bir şey yaptıysak ve bunu anlattıysak mahkemeye verebilirmiş. Ve ChatGPT'nin tüm konuşmaları açma hakkı var.
Çok korkunç değil mi?
Kanka, yayındaki kişiler öldü sanırım.
Yayın öldü direkt. Çünkü sıkıcıydı yayın ama doğruyu söyleyeyim.
Evet, öyleydi.
Şimdi yani şey de diyemem. Mesela atıyorum aileyle buluştum. Geçen bir yayın açmıştım. Çok kötüydü ama yüzüne de söylemedim. Arkasından konuşuyormuş gibi oldum. Olmak istemem yani. Şılap diye yüzüne geçirmem de.
Bence sıfırdan bir yayın açayım. Eğlenceli olsun.
Hı hı. Luna ders yapıyor biraz. <laughs>
Tamam. Baştan açacağım.